Selam arkadaşlar, Çınar Akademi olarak yeni bir derste yine karşınızdayız. Ben Murat Hoca. Mayıs ayı ikinci çalışma sorularından Türkçe sorularını çözüyorduk. Sıra Düzce İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırladığı kitapçıktaki Türkçe sorularına geldi. Bu arada diğer illerin hazırladığı Türkçe sorularını da kanalımızda bulabilirsiniz. Bunu da hatırlatmış olalım. Bu bölümde ilk on sorusunu çözeceğiz. Toplamda kırk dokuz tane soru var. Bölüm bölüm yapacağız. Hemen vakit kaybetmeden ilk soruyla başlayalım. Kullanabileceğiniz yollar varsa yöntemler ve püf noktalarından bahsederek size yardımcı olacağımızı hatırlatalım ve ilk soruyla başlayalım. Birinci soru bakalım bizden ne istemiş? Bu metinle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu tür sorularda metin eğer uzunsa şıkları değerlendirip sonra metne bakmak her zaman mantıklı olacaktır. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Anlamı kuvvetlendirmek için ikilemeler diyor. Bazı kelimeler eş anlamlı olabilir diyor. Eş anlamlılara bakalım. Düşünceyi geliştirmek için tanık gösterme diyor. Benzetmeye yer verilmiştir. Benzetmeye bakacağız. Öğretmen ki muallimdir. Öğretmen ve muallim eş anlamlı kelimeleri gördük. Öğrenmekten öte eğitmektir işi, talimdir. Eğitmekle talim, daha doğrusu öğretmek ve talim olarak düşünebiliriz. Şekil verir yoğrul, sat bilgi değil, tavır da öğretir. Öğrenci ki talebedir, öğrenci ki talebedir. Anlamı kuvvetlendirmek için demişti, pardon eş anlamlar demişti. Bunu ne yaptık? Eledik. Devam ediyoruz. Öğrenmeyi talep eder hep satır satır harf harf cilt cilt dediğinde ikilemeleri ne yapıyoruz buradan? İkilemeler Adana'daydı. Onu da eledik. Devam edelim. Daha çok ister, daha çok araştırır, yitik malını arar gibi dediğinde burada bir benzetmeyi gördük. Benzetme edatını gördük. Dolayısıyla benzetmeye yer verilmiştir diyebiliriz. Cevap olarak C seçeneği karşımızda kalmakta. Tanık göstermeyi görmedik. İşaretledik ve diğer soruya geçtik. Geldik ikinci soruya. Bu tabloda numaralanmış yerlerin hangisinde çevirmek sözcüğünün anlamıyla kullanımı uyuşmamaktadır? Hemen bakalım. Ne demiş birincisinde? Bir şeyin yönünü değiştirmek, yön değiştirmek. Nefes nefese konuşan anneme başını çevirmeden cevap verdi. Şimdi dikkat edin, burada değiştirmek deyip olumlusunu söylemiş. Siz burada olumsuzunu gördünüz diye sakın bunu karıştırmayın. Olumlusu olumsuzu fark etmez. Anlam olarak aynıdır. Yön değiştirmek ya da değiştirmemek fark etmez. Dolayısıyla burada başını çevirmeden, yönünü değiştirmeden olarak doğru kullanılmış diyebiliriz. A'yı eledik. B'ye bakalım, yani ikinci şıkka bakalım. Döndürerek hareket ettirmek. Döndürmek var burada. Bakalım, resimleri albüme yapıştırırken kocası da radyonun düğmesini çevirdi. Düğme ne yapılıyor orada arkadaşlar? Çevirdi derken döndürmek kastedilmiş. Dolayısıyla bu da doğru kullanılmış. Yönetmek, idare etmek, eteği belinde bütün evi o çeviriyor. Bütün evi o idare ediyor. Bu da doğru kullanılmış. Geri göndermek dediğinde romanlar, hikayeler yazar e, Fransızcadan çevirirmiş dedi. Yahut çevirilmiş. Burada çeviri yabancı bir dilden onu kendi diline çevirmektir. Yani tercüme etmektir. Dolayısıyla geri göndermek anlamı yoktur. Yani bir hediye verdi, geri çevirmek anlamında ya da hediyeyi çevirdi, geri çevirdi anlamında kullanılmamış. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak. İşaretleyip diğer soruya geçebiliriz. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdakilerin hangisinde verilen deyim Cümlenin anlamına uygun kullanılmamıştır. Bakalım, İpe un sermek neydi anlamı hatırladınız? Boşa uğraşmak, çünkü ipe un serilmez. Bakın bu tür deyimlerde, bu tür sorularda deyimi gerçek anlamından bilmediğiniz bir deyimle karşılaşabilirsiniz. Gerçek anlamından yola çıkarak anlatılmak isteneni bulabilirsiniz. İpe un serilir mi? Serilmez. Boşuna bir uğraş mıdır? Evet, boşuna uğraştır. O zaman boşuna uğraşıyorsun anlamında bu deyimi kullanabilirsiniz. İşini her zaman büyük bir hevesle yapar, İpe un sermesini iyi bilirdi. Şimdi burada işini iyi yapmak var, hevesle yapmak var. Ancak ipe un sermek boşuna uğraşmaktı. Dolayısıyla anlamına uygun kullanılmamıştır. Yani biz cevabımızı bulduk demektir. Diğerlerine bakalım. Göz kulak olmak. Yolda ona göz kulak ol da başına bir şey gelmesin. Yani onu himaye etmek. Dolayısıyla bu doğru kullanılmış. C'ye bakalım. Göz ardı etmek. Göz ardı ettiğimiz küçük meseleler zamanla büyüyerek karşımıza çıkıyor. Göz ardı ettik, görmezden geldik yani. Dolayısıyla bu da doğru. D'ye bakıyoruz. Kabak tadı vermek. Senin bu konuşmalarında artık kabak tadı vermeye başladı. Kabak tadı verken artık tatsız tutsuz olmaya başladı. Yani devamlı aynı şeyleri duyuyoruz. Kabak tadı vermeye başladı. Tadı yok artık demeye getiriyor. Dolayısıyla burada da doğru kullanılmıştır. Cevabımızı zaten böyle netleştirmiş oluyoruz ve diğer sorumuza geçiyoruz. Dördüncü soru, bakalım bizden ne istemiş dördüncü soruda. Aşağıdaki dizelerin hangisinde açıklaması verilen söz sanatlardan herhangi biri kullanılmamıştır? Bu tür sorularda şaşırmayın. Sadece bir tanesi bile üç tanesinde olabilir. Cevap sadece biri olabilir. Ancak herhangi biri dediği zaman buna dikkat edeceksiniz. Sırasıyla ya da şöyle böyle dediği zaman da ona ayrıyeten dikkat edersiniz. Ne arayacağız? Benzetme arayacağız, abartma arayacağız, konuşturma arayacağız. Ah bu türküler, türkülerimiz ana sütü gibi dediği anda benzetmeyi gördük. B diyelim buraya ve bu şıkkı eleyelim. Burada kullanılmıştır. Bir gün dolu dizgin boşanan atlarımızla yerden yedi kat arşa kanatlanarak kanatlandık o hızla dediği anda burada neyi görüyoruz? Abartıyı görüyoruz. A diye işaretleyelim. Bunu da eledik. C'ye bakalım. Bütün kusurumu toprak gizliyor. Merhem çalıp yaralarım düzlüyor. Kolun açmış yollarım gözlüyor. Benim sadık yarim kara topraktır. Yukarıda verilenlerden herhangi birini görmedik. Varsa varsa burada ne var hocam sorarlarsa bize diye dediğinizde burada ne olacak? Kişileştirme var. Kişi özelliği verilmiş ona. D'ye baktığımız zaman benim adım dertli dolap. Suyum akar yalap yalap. Böyle emreylemiş çalap. Derdim vardır inilerim. Benim adım dediğinde bunun konuştuğunu anlıyoruz biz. Dolayısıyla dolaba konuşma anlamı verilmiş. Yani konuşma yetisi kazandırılmış. Burada da konuşturma sanatı vardır diyebiliriz. Yani intak. Dolayısıyla bunu da eledik. Cevap olarak karşımızda sadece C kaldı. Netleştirdik ve diğer sorumuza geçeriz. B'ye geldik. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisinde zarf fiil kullanıldığı cümleye farklı bir anlam kazandırmıştır? Zarf fiiller farklı anlamlar kazandırabilir. Hatırlayın, durum zarfı olarak da kullanılabilir. Zaman zarfı olarak da kullanılabilir. Burada zaten onun açıklaması verilmiş. Cümleye zaman ve durum anlamı kazandırır. Biz de bu öncüle göre arayalım.
Müziğin sesi birden yükselince küçük kedi uykusundan sıçradı. Ne zaman? Birden yükselince. Dolayısıyla burada ne olacak? Müziğin sesi birden yükselince zaman anlamı olacak. Ne zaman sorusuna cevap vermişti. Diğerine bakıyoruz. Yere düşen çocuk hiçbir şey olmamış gibi koşarak uzaklaştı. Burada ne var? Nasıl uzaklaştı? Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmamış gibi koşarak uzaklaştı. Dolayısıyla burada ne anlamı katmış? Durum anlamı. Nasıl sorusuna cevap verdi. Durum anlamı olacak. C'ye bakıyoruz. Elif dışarıdan gelir gelmez beni arasın. Ne zaman arasın? Dışarıdan gelir gelmez zaman sorusu. Z yazalım artık. Ben ders çalışırken sen dışarıda arkadaşlarınla oynuyordun. Ne zaman oynuyordun? Ben ders çalışırken yine zaman anlamı kattığını görebilmekteyiz. Dolayısıyla cevabımızı da netleştirmiş oluruz ve diğer soruya geçeriz. Geldik altıncı soruya, bakalım bizden ne istemiş? Bu metnin anlatım biçimiyle ilgili aşağıdaki açıklamalardan hangisi doğrudur? Bakalım bu tür metinlerde, bu tür sorularda şıklara bakıp ondan sonra metni okumak daha doğrudur. Bizden ne istendiğini bilmemiz lazım. Betimleme var seçenekler arasında, açıklama var gördüğünüz gibi. Öyküleme tanımı öncesinde verilmiş, bilmediklerimizin tanımını okuyabiliriz sınavda. Tartışma demiş. Biliyorsak direkt metne bakarak şimdi bunlardan hangisi olduğunu anlamaya çalışalım. Dilimizde yeni kelimeler daha çok türetme yoluyla yapılmaktadır. Kelime kökleri isim veya fiil olduğuna göre türetme ekleri de isime ilave edilenler ve fiile getirilenler olmak üzere iki büyük bölüme ayrılırlar. Sonra bunlar meydana getirdikleri kelimenin isim ya da fiil oluşlarına göre ikiye bölünürler dediğinde buraya kadar okuduk. Hepsinde bilgi veriyor dikkat ederseniz. Ne betimleme, ne öyküleme, ne de tartışma olarak karşımızda. Karşımızda ne diye duruyor bu? Açıklama diye duruyor. Tabii ki cevabı netleştirmiş olduk ama bitirelim. Böylece kelime yapma ekleri, isimden isim yapan ekler, isimden fiil yapan ekler, fiilden isim yapan ekler, fiilden fiil yapan ekler olmak üzere dört bölüm oluştururlar. Dilimizde bütün bu ekler kelime sonuna getirirler dediğinde bilgi verdiğini sonuna kadar görmüş olduk. Cevabı netleştirmiş olduk. Bir diğer soruya geçelim. Geldik yedinci soruya, bakalım ne istemiş bizden. Bu metnin ana fikri numaralanmış cümlelerin hangisinde yer almaktadır? En kapsamlı olan yargıyı bulacağız. Hatırlatalım bunu. Hemen bakalım. Bir çocuğun hayal gücünü beslemenin ve harekete geçirmenin en güzel yolu ona büyükler için imkansız gibi görünen soruları sormaktan geçer. Bakın burada bir çıkarım yapmış, hem kendi söylemiş hem de sonuca ulaşmış. Aslında cümlenin içerisinde ne yapılacak, ne için yapılacak başlamış ve bitmiş. Dikkat edelim, ikinci cümle bunu açıklıyor mu, açıklamıyor mu? Henüz küçük yaşta kalıplara hapsolmayan ve kendi zihin serbestliği içinde düşünen çocuklar biz büyüklerin hayal edemeyeceği cevaplar verebilirler. Gördüğün gibi bir önceki cümlenin açıklaması. Bu yüzden dediğinde de bu bunun açıklaması. Bu yüzden de küçük çocukların sorularının biz büyükleri şaşırtması normal. Yine birinci cümleyi açıklar durumda. Dikkat edin, tamamını değil cümlenin belli bölümlerini açıklıyor bu gördüğümüz iki cümlede. Devam edelim diğer cümleyle. İşte okul öncesi dönemdeki çocuklara seslenen bu kitap da böyle bir sorunun etrafında şekillenerek İlerliyor dediğinde de yine aynı şekilde biraz önce söylenen açıklanmış ve aynı zamanda da ne üzerinden örnek verilmiş? Tanıtılan bir kitap üzerinden. Burada en kapsamlı yargının birinci cümle olduğunu görebilmekteyiz. Bütün söylemek istediği aslında o cümlenin içerisinde, diğerleri onu açıklamaktadır. Dolayısıyla ana fikri bu şekilde bulmuş oluruz ve diğer soruya geçeriz. Geldik sekizinci soruya. Bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Burada soracağınız soru şu. Ne anlatıyor? Ne anlatıyor sorusu sana neyi verecek? Metnin konusunu verecek. Hemen bakalım. bir Mart bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye ile Afganistan arasında imzalanan dostluk anlaşmasına göre Türkiye Afganistan'ın bağımsızlığını tanımış ve taraflar Doğu uluslarının bağımsızlığını onaylamıştır. Ayrıca taraflardan birine emperyalist güçlerce yapılacak saldırıya karşı olarak tepki verileceği, taraflardan birine düşman olan devletlerle anlaşma imzalanmayacağı, imzalanmayacağı ve herhangi bir devletle anlaşma yapmadan önce tarafların birbirlerine bilgi vereceği vurgulanmıştır. Dikkat et, antlaşmayı vermiş, sonra antlaşmanın maddelerini vermiş. Ne anlatıyor? Cevabı burada işte. Yani antlaşma ve antlaşmanın maddeleri olarak görebilmekteyiz. Şıklarda da bunu arayacağız. Türkiye'nin Afganistan'ın bağımsızlığını tanıması. Geç. Türkiye'nin Afganistan'ı emperyalist güçlere karşı koruması, bu bir bölümü. Taraflardan ki koruma, koruma da yok. Bunu da açıklamış olalım. Taraflardan birine düşman olan devletle anlaşma imza, antlaşma imzalanmaması yine aynı şekilde bu maddelerden bir tanesi kapsamlı değil. Ne anlatıyor? Hepsini kapsamalı. Türkiye ve Afganistan arasında imzalanan dostluk antlaşması kararları. Gördüğün gibi maddeleri de burada içine aldığı için cevabı da bulmuş oldun. İşaretleriz ve diğer soruya geçebiliriz. Bu arada küçük bir hatırlatma. Bu soru tarih sorusu olarak da soruldu. Ama böyle sorulmadı tabii, ne anlatıyor diye. Buradan ne çıkarılabilir diye soruldu. Hatırlayanlarınız vardır diyelim ve devam edelim. Dokuzuncu soru, bu metinden çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir? Biraz önce yaptığımızın aynısını yapacağız. En kapsamlı yargıyı bu sefer biz kendimiz çıkaracağız. Cümle olarak işaretlemeyeceğiz. Her çocuk aslında doğuştan bir bilim insanıdır. Tamam, burası önemli. Yaşadığı çevreye büyük bir merakla keşfetme arzusuyla bakar. İlk adımlar, ilk sözcükler, ilk sorular evreni anlamaya çalışan bu kaşifin ilk serüvenidir. Açıklıyor burada, dikkat edersen biraz önce söylediğini. Bir çocuğun gözünden baktığınızda evrenin ne kadar muhteşem ve bilinmezliklerle dolu olduğunu anlarsınız. Hepimiz dünyaya bir zamanlar aynı gözlüklerle, aynı gözlerle pardon, gözlerle baktık. Yıldızların ne kadar uzak, okyanusların ne kadar derin olduğunu ve uzak dünyalarda bizim gibi canlılar olup olmadığını düşündük. Büyüyünce kimimiz soru sormayı bıraktık, kimimiz ise içimizdeki meraklı çocuğu hiç kaybetmedik. Dikkat edelim, burada anlatılmak istenenin ne olduğunu görelim. Aslında doğuştan bir bilim insanıdır.
Ondan sonra da bunun açıklaması yapılmıştır. Hangi nedenlerden böyle düşündüğünü söylemiş. En sonunda da bir yere değinmiş gördüğünüz gibi. Kimimiz bunu bıraktık, kimimiz devam ettiriyoruz. Bunları işin içinde görmeliyiz. Her çocuk doğuştan bir kaşiftir. Ancak kimi büyüdükçe bu özelliğini kaybeder. Çıkarılabilir mi? Çıkarılabilir. O kaşifliği açıklayanlar tamamı bunun içerisine girebilecek cümlelerdir. Dolayısıyla bu yanına işaret bırakılacağım, bırakacağımız bir cümle olsun ve diğerlerine bakalım. Çocuğun her sorusuna cevap verilmesi. Çocuğun soru sorması ve cevap verilmesinden bahsetmedi dikkat ederseniz. Çocuklar ki cevap vermemesinden sorular var, meraklar var ama bunlara cevap verin gibi bir telkin yok. C'ye bakalım. Çocuklar dünyanın bilinmezliklerle dolu olduğunu bilirler. Bilir, bu vurgulanmak istenmemiş, öyle düşünürler ama bu değil mesele. Soru sorma özelliğini kaybetmeyenler geleceğin bilim insanlığı olmaya adaydır. Böyle bir çıkarım yapmamız istenmiyor bizden. Kimileri kaybetmiş, kimileri kaybetmemiş diyor sadece. Dolayısıyla burada anlatılanı en kapsamlı şekilde ifade eden her çocuk doğuştan kaşiftir. Ancak kimi büyüdükçe bu özelliğini kaybeder. Giriş cümlesi ve sonuç cümlesi bize aslında bunu göstermiş oldu. Cevabımız Adana olacak. Diğer soruya geçebiliriz. onuncu soru ne istemiş? Bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Şimdi çıkarılamaz dediği için ne yapacağız biz? Çıkarılabilecek olanları gördüğümüz yerde altını çizelim. Yani yargıları ya da bir değerlendirme varsa o değerlendirmenin altını çizelim. Eskiler hoca merhum cümlesiyle sohbete başladıklarında dinleyenlerin en genci dahi hoca da kim diye düşünmezdi. Demek ki bilinen bir şey var. Herkes bilirdi ki adı zikredilen, adı zikredilen şahıs Nasreddin Hoca'dır. Bunu herkes bilir. Altını çiziyoruz, önemli. Hocam insanlar gülsün diye fıkra anlatmamıştır. Dikkat. Kaldı ki o devirde fıkra değil latife denirdi. İki isim var. Bunlara da dikkat edeceğiz. Milli dağarcığımızdaki gülünen sözler şaka, fıkra, latifedir. Latife, la, latife, latif gerek diye de bir ne demiş? İhtar cümlemiz vardır demiş. Hemen bakalım. Hoca merhum denildiğinde akla ilk gelen Nasreddin Hoca'dır. Herkes bilir demişti. Çıkarabilir miyiz? Evet. Hocanın fıkra anlatmaktaki amacı insanların dönemin sorunlarını düşünmeleridir. Buna dair herhangi bir şey görmedik. Aslında cevabı da bulduk. O dönemde fıkra yerine latife denmektedir. Ne demişti? Fıkra değil latife denirdi. Bu da tamam. Söz varlığımızda gülünen sözler anlamına gelen birden fazla kelime bulunmaktadır. Şaka, fıkra, latife gördüğünüz gibi bunları da vermişti. Cevabı zaten bulmuştuk. Bu şekilde de netleştirdik. Birinci bölümün sonuna bu soruyla gelmiş olduk. Umarım sizin için faydalı bir ders olmuştur. Yeni derslerde, yeni videolarda ve bunun devamında buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Küçük bir hatırlatma. Kanalımıza destek olmak için abone değilsek abone olmayı unutmayalım.